Yayındayız hocam.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Herkese merhaba.
Bugün 15 Aralık 2020 Salı. Yeni bir seriye başlıyoruz sevgili meslektaşım ve dostum Doçent Doktor Cenay Babaoğlu ile beraber. Bu serimizin adı hocaların hocalarıyla kamu yönetimini konuştuğumuz aslında bir sözlü tarih. Daha önce sosyal medya kanallarından bir görsel paylaşmıştık. Orada kimi izleyenlerin dikkatini çekmiştir. Arka planda bir çınar ağacı var. Bu çınar ağacını biz köklü bir ağaç olması nedeniyle kamu yönetimini sembolü olarak almıştık. O çınar ağacını bize hatırlatan hocalarımızın hocalarıyla konuşarak bir sözlü tarih dizisi oluşturmayı hedefledik bu dizide. Bu çerçevede bu fikrin ne zaman ve nasıl oluştuğunu ben Cenay Hoca'ya sormak isterim.
Teşekkürler hocam. Tabii şimdi biz böyle bazen Facebook paylaşımlarında da yapıyoruz işte uzun zamandır planladığımız, bir sürede üzerinde çalıştığımız diye. Mete Hoca ile aramızda bir latifesi de işte havada uçuşan fikirler ve bunları zaman zaman masaya yatırmamız. Bu çalışma da onlardan bir tanesi. 2010 yılında bir makale kapsamında farklı hocalarımızla, farklı üniversitelerden farklı hocalarımızla görüşmeler yapıyorduk. Benzer soruları sorduğumuz hocalardan çok farklı cevaplar alabiliyorduk. Özellikle yaklaşımla ilgili, kamu politikalarına yaklaşımla ilgili. O zaman bu farklılıklar üzerinde konuşmuştuk. Kim nasıl yaklaşıyor, hangi konuyu diye. Sonrasında ekollerden bahsetmiştik. İşte ODTÜ ekolü, SBF ekolü, o zamanınki ismiyle Gazi Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi veya 9 Eylül Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi gibi farklı ekollerden bahsetmiştik. Hocalarımızın görüşlerini alalım. Bu konularda ne düşünüyorlar acaba diye bir araştırma planlıyorduk. Uzun zamandır üzerinde konuşuyoruz. Hatta 2000 yine 11-12 yıllarındaydı herhalde. Benzer bir bu kurumsal araştırmayı Mete Hocam, Ezgi Seçkiner Hoca ile beraber Kayforlar üzerinden yapmıştı. Kayforlar nasıl kurumsallaştı, nasıl doğdu, nasıl gelişti diye. Bu alanın gelişimiyle bağlantılı hocalarımızın görüşlerine başvurma fikri de bu şekilde uzun zamandır gündemimizde. Lakin tabii yakın dönemde farklı hocalarımızın kayıplarını yaşadık. Hepsine Allah'tan rahmet dileyelim. Şinasi Aksoy Hoca gibi çok yakın dönemde işte Covid'den kaybettiğimiz Bilal Er Yılmaz Hoca gibi hocalarımızın kayıpları biz geciktikçe bazı hocalarımızla görüşmeleri yapamayacağımız fikrini uyandırdı ve acele etmemiz gerektiğini belki de düşündük.
Yine hocam sizin galiba yakın zamanda doktora tez danışmanınız Agranov da Darubeka'ya galiba, değil mi? Bu tarz tatsızlıklar, bu tarz üzücü haberler maalesef bizim için bu çalışmayı zorunlu kıldı.
Evet, doğru.
Tabii bir amacımız kurumsal hafızayı tazelemekti. Bu şekilde bunları kayıt altına almayı planladık. Burada yöntem olarak işte bir tür nehir söyleşi, sözlü tarih çalışması düşündük ama Mete Hocam, isterseniz siz açıklayın. Neden sözlü tarih, neden nehir söyleşi, neden böyle bir çalışma?
Caner Hocam da çok güzel anlattı aslında. Kimi zaman kitaplarda eski dönemin hocaları hakkında okurken onların asistanlarından veya meslektaşlarından keşke biz de o dönemde yaşasaydık, hocamızla tanışsaydık, sohbet etme imkanımız, biliminden, ilminden yararlanma şansımız olsaydı diye birçok kişi içinden geçirmiştir. Bu kamu yönetimi için benim de içimden geçirdiğim bir şeydi. Caner hocamızın söylediği yakın zamanda kaybettiğimiz değerli hocalarımız, biz kimileriyle tanışmak, uzmanlığından, kişiliğinden feyz almak şansı bulduk. Ama bu şansı bulamayanlar veya bulamayacak olanlar için böyle bir siz güzel ifade ettiğiniz nehir söyleşi, sözlü tarih, buna kurumsal hafızanın korunması diyebiliriz. Bir vefa diyebiliriz kamu yönetimi disiplini içerisinde. Geleceğe yönelik bir aktarım diyebiliriz. Alanın sınırlarını genişletmek, hocalarımızın bilimsel yönleri kadar insani yönlerinin de tanınmasını sağlamak diyebiliriz. Birçok şekilde adlandırılabilir. En belirgin olanları herhalde vefa ve kurumsal hafıza diye kodlayabiliriz hocam bunu.
Teşekkürler hocam. Tabii burada sizin dediğiniz gibi hep böyle hayal ettiğimiz isimler var. Hepimizin, pek çoğumuzun ya da hayatına dokunmuş isimler var. Biz bu isimlerle ilgili çalışmalar yaparken ya da kimler olabilir diye düşünürken ya da kimler olmalı diye düşünürken yani yakın zamanda dediğim gibi Bilal Hoca'nın kaybı, yani böyle ismini de sürekli tekrar ediyorum. Benim Bilal Er Yılmaz Hoca'yla tanışıklığım Kayforlar'daki ayaküstü 5'er dakikalık belki sohbetler. Ben kendisinin öğrencisi olma şansına erişemedim. Hocayla çok yakın bir iletişimimiz de yoktu. Ama yazdığı Kamu Yönetimi kitabı bence bu camiadaki pek çok ismin hayatına dokunmuş, eline aldığı bir kitap. İşte kriterler noktasında da, yani seçimler noktasında da bu tarz hususlar üzerinde düşünmeye çalıştık. Yani uzun yıllardır bu camiaya bir şekilde hizmet etmiş, bu alanın gelişmesi için, genişlemesi için çalışmalar, çabalar yürütmüş, farklı öğrenciler yetiştirmiş. Yani öğrenciler yetiştiren öğrenciler yetiştirmiş. Artık hani bir nesil de değil, bu Almanya'ya göç için işte konuştuğumuz gibi. Hani birinci nesil, ikinci nesil, üçüncü nesil, dördüncü nesil hocalarımızın yetiştirdiği öğrencileri artık yeni öğrenciler, yeni hocalar yetiştirecek kıvama gelmiş. Özellikle yani 80'ler, 90'lardaki o kırılma dönemlerinde, reform dönemlerinde görevler almış. Bu isimlerin tabii pek çoğu aynı zamanda yani ilk akla gelebilecek, hepimizin aklına gelen isimler muhakkak. Pek çoğu bu akademik rollerinin yanında idari görevler almış. Yine üniversitenin kurumsallaşmaları noktasında, yeni üniversitelerin kurulması noktasında, yeni bölümlerin açılması noktasında bu alana hizmet etmiş isimler. Aklımızdan geçirdiğimiz isimler. Bu şekilde, bu kriterler eşliğinde hocalarımızla görüşmek niyetindeyiz, ümidindeyiz. Bu konularda çalışmalar yaptık, ön çalışmaları yaptık, görüşmeler de yaptık. Hocam siz bahsetmek ister misiniz ilk aşamada yaptığımız çalışmalardan, planlamalardan?
Tabii ki içinden geçtiğimiz salgın sürecinde de tabii insanların hem kişisel hem de mesleğe dair görüşme şansları çok daha az oldu ve uluslararası seyahatler neredeyse durdu. Dolayısıyla biz sadece Türkiye'deki hocalarımız değil de yurt dışında da kamu yönetimine emek vermiş, Cenay Hocam'ın da anlattığı gibi emekliye yakın, emekli olmuş, artık çok fazla aktif bilimsel hayat içerisinde kimisi olan, kimisi çok fazla olmayan, yavaş yavaş çekilmeye başlamış aktif bilimsel hayattan hocaları da bu seride çağırmaya çalışacağız. Şu ana kadar tabii bir yandan da dönem sonuna yaklaştığımız için bir yoğunluk da var hepimizin üzerinde, gerek bizlerin gerek dinleyicilerimizin, izleyicilerimizin. Ama bir iki hocamızla temasa geçtik. Mesela mümkün olduğunca salı akşamlarında tutmaya çalışacağız bu programı. Salı akşam 7'de, bugünkü programda olduğu gibi. Gelecek hafta salı günü eğer zamanınız olursa Göktuğ Morçöl hocamızı davet ettik. Sağ olsun davetimizi kabul etti. Amerika'da Penn State Üniversitesi Harrisburg kampüsünde kendisiyle konuşacağız. Bir sonraki hafta kısmet olursa Ruşen Keleş hocamızla yine 29 Aralık Salı günü saat 19'da Yani Ruşen Keleş Hoca deyince zaten herkes tanıdığı için bizim camiamızda ayrıca tanıtmaya gerek yok diye düşünüyorum. Sonrasında da peyderpey anlattığımız profildeki hocalarımızı davet etmeye devam edeceğiz. Kabul edenlerle, şartları müsait olanlarla bu programları yapmaya devam edeceğiz diyeyim Cenay Hocam. Tabii böyle olunca bir yandan da bu sohbette ne konuşacaksınız diye dinleyicilerimizin aklına geliyordur. Belki onu da ben size yöneltmiş olayım. Sohbetimizin konusu ne olacak diye.
Teşekkürler hocam. Hocam tabii bizim ilk başta sizin de ifade ettiğiniz gibi amacımız burada bir taraftan evet vefa, yani kendilerinin öğrencisi olduğumuz veya öğrencisi olan pek çok kişiye beraber bir vefa göstermek hocalarımıza. Diğer taraftan genç arkadaşlarımıza ya da yolun başındaki arkadaşlarımıza ne tür katkılar sunabilir bu görüşmeler, onun üzerinde durmak. Bir taraftan da tabii bu kamu yönetiminin kurumsal hafızası dedik. Dolayısıyla sohbet konularımızda bunların özelinde gelişecek. Yani mesela kamu yönetimi camiası hangi okullar özelinde gelişti? Belki malum bazılarımız için en azından bazı okullar ama belki farklılıklar öne çıkacak. Bunların üzerinde duracağız. Yine bu akademisyenlik sürecinde yaşanılanlar, özellikle geçmiş dönemlerde neden kamu yönetimi, neden akademisyenlik, o dönemde akademisyenlerin yaşadığı güçlükler, zorluklar veya kolaylıklar, bu dönemle kıyaslamalı olarak belki kamu yönetimi camiasındaki değişimler, öne çıkan konular, özellikle ben bunun çok nasıl ifade etmem lazım bilmiyorum ama ilgi çekici olacağını düşünüyorum. Bazı konuların bazı dönemlerde çok popüler olduğunu izleyebiliyoruz, görebiliyoruz ama hocalarımızdan belki farklılıklar duyacağız. İşte Ruşen Keleş Hoca dediğiniz gibi belki Yerel Yönetim Bakanlığı, sizin de yakın zamanda bununla ilgili bir kitap bölümü yazdınız. Belki onun hikayesini bize ayrıntılı olarak anlatacak. İlk elden, ilk ağızdan dinleyenler olmuştur ama pek çok kişi burada bir kere daha şahit olacak. O dönemki gelişmeleri, neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulduğunu veya neden devam ettirilmediğini bizatihi içinde yer almış bir isim olarak belki bize aktaracak. Yine kamu yönetimi alanıyla bağlantılı olarak alanın değişimini, bu değişimde rol alan faktörleri, aktörleri görmeye çalışacağız. Burada özellikle 80'ler, 90'lar kritik olacak diye ben kendi adıma öngörüyorum. Bunun dışında eğitim bilgileri, üniversiteler, bölümler yine bize bazı çıkarımlar verecektir. Özellikle o dönemdeki müfredatlarla bağlantı olarak hocaların o görev aldığı süreç içerisindeki müfredatların değişimi de belki yine bizim için ilgi çekici olabilir. Buradaki farklı ülke yaklaşımları belki ilgi çekici olabilir. Bu en son Mülkiye Sempozyumunda Tekin Avener hocamız mesela Mülkiye'deki Amerika etkisi konulu bir sunum yapmıştı. Belki bununla ilgili söylemler gelecek. İşte ODTÜ'den mezun veya ODTÜ'de görev yapmış hocalarımız Göktuğ Hoca gibi, yine SBF'de görev yapmış hocalarımız Ruşen Hoca gibi farklı yaklaşımları ortaya koyacaklardır söyleşilerde. Bunun dışında şimdiki durumu değerlendirmelerini isteyeceğiz hocalarımızın, eğer uygun görürlerse. Günümüzdeki durumu değerlendireceklerdir. Hem müfredat anlamında, hem akademik yeterlilikler anlamında, hem akademik üretimler anlamında. Eski dönem yani çok şey yapmayalım ama daha biraz daha 20 sene öncesinde daha az sayıda akademik dergi, daha az sayıda üretim varken bu dönemde nicel olarak artışlar var. Bu nitel değişiklikler noktasında belirgin bir fark yaratıp yaratmadığını veya bu nicel artışların ne yönde katkı sunduğunu değerlendirmeleri, deneyimlerini aktarmaları. Bir de hocam, siz güzel ifade ettiniz bunu. Belki tekrar vurgulamak lazım. Gençlere yönelik çıkarımlar. Yani rahmetli Fuat Sezgin için biliyorsunuz ifade edildi rahmetli olduktan sonra gün boyu çalışma, kütüphanelerde veya çalışma odasında geçen bir ömür. Yine Halil İnalcık Hoca rahmetli olduktan sonra sık sık paylaşımlara konu oluyor. İşte ben eserlerimin çoğunu 80 yaşından sonra yazıya geçirmiştim veya tamamlamıştım şeklindeki söylemler. Bunlar bence önemli. Bu hocalarımızın da bu alanda emek vermiş, işte bu noktalara gelmiş hocalarımızın da tesadüfen buraya gelmediği aşikar. Zamanında çok büyük çabalar, emekler verdikleri muhakkak. Neler yaptıklarını, nasıl yaptıklarını, yine yolun başındaki arkadaşların neler yapması gerektiğini, nasıl yapması gerektiğini aktarmaları bence önemli bir katkı olacak. Bunun dışında tabii farklı sorular yöneltilebilir. Bunu da aslında bir taraftan biz de danışmak istiyoruz. Danışmak veya paylaşmak istiyoruz izleyicilerimizle, sonraki izleyicilerimizle.
Neler sormamız alan için, farklı paydaşlar için katkı sağlayabilir? Hangi konuları sormamızı tercih edersiniz? Ruşen Hoca biliyoruz ki kentleşme, yerel yönetimler, çevre alanlarında daha çok uzman. Belki o alana yönelik bir soru yöneltilmesini isteyecek hocalarımız olabilir. Yine Göktuğ Hoca Amerika Birleşik Devletleri'nde görev yapıyor. Daha önce ODTÜ'de görev yaptı. Belki Türkiye-Amerika kıyaslaması noktasında sorular yöneltilecek olabilir. Bizim aklımıza gelenler sadece fikir vermesi açısından paylaşıyoruz. Ne tür sorular gelmesini isterseniz, hangi soruları sormamızı isterseniz hem canlı yayında paylaşabilirsiniz, hem de canlı yayından önce bizimle paylaşmak isterseniz e-posta adreslerimizden, sosyal medya hesaplarımızdan bize iletebilirsiniz. Bu şekilde biz de hocalarımıza yönlendirebiliriz bu soruları. Bunları nasıl paylaşacağız hocam? Nasıl paylaşacağız peki bu yayınları? Nereden yayın yapacağız? Nasıl yayın yapacağız? Siz aktarın isterseniz.
Teşekkürler. Bir platform kuruyoruz. Bu bir dijital arşiv oluşturma niyetiyle bunu yaptığımızı daha önce söylemiştik. YouTube üzerinden Kamu Yönetimi Akademisi'ydi değil mi?
Evet hocam.
Doğru söylüyorum. Kamu Yönetimi Akademisi adında bir platform oluşturduk. Videolarımızı buraya yükleyeceğiz. Tabii ki canlı yayınlarda, Cenay Hocam'ın söylediği gibi canlı yayınlar öncesinde sorulmasını istediğiniz soruları bize iletirseniz elimizden geldiğince o akışı çok bozmadan o soruları iletmek isteriz. Ama tabii soru cevap dışında da o titrin arkasındaki kişiyi, bilim insanının arkasındaki kişiliği görmek açısından nasıl ifade edeyim? Yani bu bizim içinde bulunduğumuz süre boyunca bile kamu yönetim disiplini çok değişti. Cenay Hocam da sanıyorum katılır. Ben son 20-25 yıldır bu disiplinin içerisinde bulunuyorum. Oldukça fazla değişim gördüm. Geçmişte bugünü kıyasladığımda dersler boyutuyla insanların etkileşimi, teknolojinin oynadığı rol, insanların birbiriyle ilişkileri anlamında oldukça fazla değişim gözlemledim. Konuşacağımız hocalar mutlaka, mutlaka ki bu alanda birçok şey söyleyecektir. Kürsü sistemi aslında gerek dünyada gerek Türkiye'de inişe geçtiğinden beri, yani daha çok anabilim dallarıyla örgütlendiğimizden beri akademide aslında kürsü sistemindeki o usta çırak ilişkisinin de ortadan büyük ölçüde tabii istisnalar olmakla beraber kalktığını ve yaptığımız işin akademisyenliğin ve özelde kamu yönetimi akademisyenliğinin zanaat kısmının öğrenilmesinin daha da zor hale geldiğini birçoğumuz gözlemliyoruz. Aslında biz burada uzman zanaatkarları sizlerle buluşturmaya çalışacağız. Kimi dinleyen Cenay Hocam'ın da bahsettiği bilimsel çalışmalardan feyz alabilir. Kimisi bir akademisyenin bir diğer temel işlevi olan öğretmenlik, eğitmenlik işleviyle ilgili söylenenlerden kendine bir pay çıkarabilir. Bir başkası kuruma veya ülkeye veya dünyaya, insanlığa hizmet anlamında bir cümle ona anlamlı gelebilir ve onu güdüleyebilir bundan sonraki çalışmaları için. Öyle belki sohbetler olacak ki oradan bir makale konusu, kitap konusu, test konusu çıkacak kimi dinleyenler için. Yani neredeyse dinleyen kişi kadar alınabilecek ders var diyebiliriz burada ve bu dersi de mutlaka canlı yayında tabii çıkarmak zorunda değilsiniz. Arşivleneceği için bizi ilerleyen yıllarda izleyenler de yine ilginç bulacaktır ve yararlı bulacaktır kanısındayız. Bunun için şu anda YouTube'da biraz önce bahsettiğim Kamu Yönetimi Akademisi platformunu oluşturduk ama tabii zamanla teknoloji değiştikçe bu platformda başka yerlere taşınabilir. Kardeş başka platformlarla paylaşılabilir buradaki içerik. Yani burada önemli olan gerek genel akademiye, gerekse de kamu yönetim disiplinine az da olsa Cenay Hocam'ın çokça kullandığı ve benim de sevdiğim bir tabir neydi o? Bir duvara bir blokta, bir tuğlada biz koyalım mantığıyla bir çabamız olacak.
Tuğla.
Umarım ki bu çabamız karşılık görür. Ne dersiniz Cenay Hocam?
Teşekkür ederim hocam. Haklısınız hocam. Öncelikle dediğiniz gibi YouTube'da Kamu Yönetimi Akademisi kanalını kurduk. Oraya yükleyeceğiz videolarımızı. Oradan paylaşımlar yapacağız. Sosyal medya Facebook üzerinden yapmaya çalışacağız yayını. Genellikle Kamu Yönetimi Akademisi camiası orada yer aldığı için oradan yapacağız. İki kanaldan da ulaşmak mümkün. Dediğiniz noktada hocam tuğla metaforu çok sık kullanıyoruz. Belki biraz da aşınıyor. Benim kendi adım, ben çok sık kullanıyorum herhalde. Ama bu çalışmayı niye yapıyoruz? Bu çalışmayı gerçekten başta söylediğimiz hususlar için yapıyoruz. Yani gerçekten o tuğla metaforunu haklı çıkaracak şekilde fayda sağlaması için yapıyoruz. Biliyorsunuz benim yine çok kullandığım kavramlardan biri de amme hizmeti yaklaşımı. Amme hizmeti görme gayesiyle amme idaresinin temellerini incelemeye çalışacağız burada. Özellikle yine size sürekli hak veriyorum, böyle sürekli de şey yapmış olmayayım. Benim hocam olarak sizden öğrendiklerim noktasında ben çok müteşekkirim ve bu alandaki Yine bir nesil diyelim, belki bir iki nesil, yaşınızı çok ortaya koymayalım Mete Hocam. İlerideki hocalarımızla da bu şekilde görüşmeler yapmanın ben çok katkısı olacağını inanıyorum. Onlarla çok daha fazla insanın sohbet etme imkanı olacak. Yani birebir olmayacak belki ama bir taraftan bu sohbeti pek çok kişiye ulaşacak. Bu pandemi döneminde pek çok sorun yaşıyoruz ama pek çok güzellik de yaşıyoruz. Webinarlar bunlardan biriydi. Hocalarımız hem bir şekilde uzun zamandır ya da hocalarını uzun zamandır görmeyen farklı insanlar da bu şekilde onlara belki ulaşabilecekler, bir şekilde görüşebilecekler, seslerini duyabilecekler. Ben bu anlamda ümit ediyorum ki gerçekten alanımız için, kamu yönetimi camiası için faydalı olsun ve genç arkadaşlar için faydalı olsun. Bu sohbetler çok kıymetli. Bu hocalarımızın bir kısmıyla farklı platformlarda görüşme şansına sahip oluyorduk. Ama son bir senedir maalesef görüşemiyoruz ama hayat devam ediyor. Tez konusu seçenler var. İşte türlü sınavlara, yeterlilikler olsun, doçentlik sınavları olsun hazırlananlar var, devam edenler var. Bu süreçte de hocalarımızın aktaracağı konular, başlıklar, sorun alanları, önerecekleri bazı tavsiyeler kritik olabilir diye düşünüyorum. Umarım ümit ettiğimiz gibi olsun. Umarım istediğimiz gibi devam etsin. Tekrar size de teşekkürler hocam. Hem şimdiye kadar bana kattıklarınız için bu vesileyle bir kere daha teşekkür edeyim. Hem de bu sohbetlerle, yani 10 senedir bu konuyu bir şekilde gündemde tuttuğumuz için. Bir de Bismillah diyorum ben hocam.
Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Gelecek hafta seriye başlıyoruz Göktuğ Morçöl hocamızla. Yine salı akşamı saat 19'da 7'de. Ben de Canay Hoca'yı dinlerken öncelikle bilmukabele güzel sözleri için teşekkürler. O zevk bana ait, beraber çalışma zevki. Canay Hoca'yı dinlerken keşke şu anda alana yeni giren genç bir akademisyen olsaydım ve bundan sonra yapacağım kariyerimle ilgili hazırlıkları, ne gibi eksikliklerim var, hangi konuları çalışmalıyım, bir zanaatkardan bunları öğrenecek şekilde bu seriyi eğer kısmet olur da yapabilirsek sorunsuz olarak baştan sona izleseydim ve önümdeki haritayı o şekilde, akademik haritadaki yolumu o şekilde çizebilseydim diye imrendim bizi izleyecek genç izleyicilere. Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim. Bizi zaman ayırarak bu akşam vaktinde bizi izleyenlere çok teşekkür ediyor. Hepsine sağlıklı günler diliyorum.
Tekrar teşekkürler. Herkese iyi akşamlar. Haftaya görüşmek üzere.
İyi akşamlar.